Rakı içmelisin o adamla. Belki bir sahil kenarında yahut şehrin ışıklarına karşı. En az senin kadar yaralı olmalı o da. Aynı yaradan bakmalısın en nihayetinde. Aynı dili konuşur gibi, aynı yükü paylaşır gibi. Farklı zamanlarda, farklı yerlerde geçen koca hayatı koymalısın masaya ve doldurmalısın kadehine yaşanmışlıklarını. Gelmişine, geçmişine içmelisin son defa. İçinde yaşadığın o fırtınayı dindirmeden kalkma o masadan. Biliyorum, hepimizden gitti birileri ve hepimiz eksik kaldık esasında. Ama nereden kırıldıysan izin ver tutmasına. Son umudunmuşçasına değil de gitmemek üzere ört yarasını. Öp kanatmadan daha fazla. Sarıl ona korkusuzca ve sahip çık. İçinde verdiğin savaşı yalnızlaştıran o adama.